İki yeni model solar kablosuz IP kameramız olduğunu söylemiştik. Bunun nacizane fakirhane küçük bir videosunu çektim. Bunu kenara koyalım. Asıl babaya geldik. Kameramız 4G sim kartla çalışan solar güneş enerjili Speeddome IP kamera. Uzun zamandır bekleniyordu. Çok kibar olmak lazım. Bu panelimiz ve pil yatağımız. Şöyle koyalım. Bunu da üzerine koyalım. Kutumuzu açalım. Bunları da böyle kenara atalım. Evet. İçinden çıkan kameramız bu şekilde. Kendisi küçük ama dev bir sistem etkisiyle çalışan özel bir kamera. Kutumuzu da şöyle kenara koyalım. Çalışma prensibi çok basit. Şurada görmüş olduğunuz klipsini görüyorsunuz. Solar panelini getirip kameranın üzerine takıyoruz. Taktıktan sonra solar panelden kameraya besleme veren jackını takıp çevirip kilitliyoruz. Karşılaştığımız kamera bu şekilde. Kameramızın şurada görmüş olduğunuz SD kart ve sim kart yuvası, arkasında da speaker hoparlörü var. Fiziki görünümünü gördük. Çalışma prensibi ve mantığı hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz haznede 6 tane pil yatağı var. Bu 6 tane pil yatağına 6 tane pili taktıktan sonra şu kenarda bunun şarj bölümü var. Bu Samsung telefonların üçgen Luna dediğimiz girişiyle aynı. Bunu 7-8 saat kadar bir şarja koyuyoruz. Pilleri tamamen dolduruyoruz. Pilleri doldurduktan sonra mobil sim kartımızı alıyor ve sim kartı buradan sim kart yuvasına takıyoruz. Sim kartı takarken sim kartımızda pin kodu olmuyor. Taktıktan sonra kameranın ilgili uygulamasını içinde bunun prospektüsünde Nasıl çalıştığı, nasıl yüklendiğini gösteren grafiksel temaları mevcut. Biz de yardımcı olacağız. Ubox uygulamasıyla çalışıyor. Ubox uygulamasını telefonumuza yükledikten sonra kameranın şarj bölümünün tam ters kısmında, şurada görmüş olduğunuz bölümünde bir on-off tuşu var. Cihazı on haline getirdiğimiz zaman cihazımızın ön tarafında bir mavi lamba yanıyor ve bu mavi lambanın yanması kameranın çalışmaya hazır olduğunu gösteriyor. Ondan sonra uygulamayı telefona yüklüyoruz. Uygulamanın direktiflerine göre hareket edip kamerayı 3-5 dakika içerisinde çok kolay bir şekilde uygulama üzerinden eşleştirip dünyanın her yerinden kameramızı izleyebiliyoruz. Sağa, sola, aşağı, yukarı çevirebiliyor, hareket ettirebiliyoruz. Bu kamerayı diğer büyük panelli solar kamera sistemlerinden ayıran, yani bir 12 voltla çalışan bir kamerayı bazı ekipmanlar kullanaraktan solar bir kameraya çevirebiliriz. Lakin bu kameranın diğer kameralardan farkı kullanılan yazılımın tamamen solar sisteme göre yapılması. Kameranın kendisinde uyku modu var. Hareket olmadığı zaman kamera kendisini kapatıyor. Hareket olduğu zaman açılıyor. Dolayısıyla içerisindeki pili en güzel bir şekilde kullanarak uzun günler boyunca çalışabiliyor. Bu kameramız her tarafta, her yerde kullanılabilir. En önemli unsur kamerayı koyacağımız yerde sağlıklı bir altyapının olması gerekiyor. Telefonun çekmesi, 4G'nin çekmesi, internet verisinin hızlı olması gerekiyor. Bu kameraya sim kart takmamız dağın başına telefonun çekmeyen bir yere götürüp koymamız manasına gelmiyor. Bir mekanda telefonumuzla internete girebiliyorsak, birilerini arayıp konuşabiliyorsak vesaire, yani şebeke düzgünse bu kamerayı da götürüp istediğimiz yere koyabiliriz. Konuyu tekrardan toparlarsak kameramız özel Ubox yazılımıyla tam profesyonel bir solar kameradır. Çok uzun yıllar boyunca görevini yerine getirebilir. Sizi asla yarı yolda bırakmaz. Özel bir üründür. Dediğim gibi değişik yöntemlerle, büyük panellerle vesaire bu sistem yapılabilir. Ama bundan çok çok maliyetli ve bunun çok çok altında düşük bir performansla çalışır. Bu kamera özel olarak arıcılar, inşaatçılar gibi elektriğin ve enerjinin olmadığı, internet altyapısının olmadığı yerde kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Bizim de çok Güvendiğimiz, ümitle beklediğimiz, ciddi rakamlarda satılacak özel bir kameradır. Detaylarını başka videolarda paylaşacağım. Nasıl çalıştığını vesaire telefondan hepsini yapacağız. Kameramız bu şekilde. Ebatının küçük olduğuna bakmayın. Kendisinde flash ışıkları vardır, sensörü vardır. Hareket algılar, sağ sol aşağı yukarı yapar. Ses gider ve gelir. Çok süper, donanımlı, mükemmel, orijinal bir kameradır. Kameramız üzerinde gördüğünüz gibi Yoosee soğuk baskısı ve hologram etiketi üzerindedir. Ürün bize aittir. Detaylar için bizi arayıp bizden bilgi alabilirsiniz.